Müşteri girdi, dedi, "Hı." Ben de, "Oh, okay." Ve bütün akşam böyle devam edince ben bir tuhaflık hissettim. Müşteri bana böyle alçak davranıyorlardı bütün akşam. Ve dedim ki ya çok üzülmüştüm ve düşünüyorum kendime, kendim mi mesleğimden iyi değilim garson olarak? Üzüldüm ve dedim ki baba dedim gel ya mutfakta bir börek yiyelim. Ama baba kelime ağzından çıktığı anda müşteri dedi ki aa, aa siz Saim'in kızı mısınız? Evet. Ay pardon bilmiyorduk. Ben dedim hı? Bir dakika. Şimdi sen bana kötü davranış sadece bir garson olduğum için mi yapıyorsun? Ve kötü davrandığını farkına varıyorsun ve şimdi cici yapacağım bana.